Herkese merhaba, ben Cem Özey. 23 Ekim 2025, Çarşamba. Piyasalarda dün iki zıt kutup vardı. Wall Street'te teknoloji hisseleri düştü. Petrol fiyatları ise belirgin şekilde yükseldi. Bu hareketler belirsizliği ve sektör rotasyonunu gösteriyor. Şimdi dünün özetine 5 maddede bakalım. Birincisi, ABD endeksleri günü düşüşle kapattı. Sebep, zayıf teknoloji bilançoları ve ticaret endişeleri. İkincisi, Avrupa'da Stoxx 600 hafif geriledi. Ancak İngiltere'nin FTSE 100 endeksi pozitif ayrıştı. Üçüncüsü, altın rekor seviyeler sonrası kar satışlarıyla düştü. Dördüncüsü, Brent ve WTI petrol haber akışıyla keskin yükseldi. Beşincisi, kripto paralardaki düşüş risk iştahının azaldığını gösteriyor. Şimdi bu başlıkları biraz daha detaylandıralım. Wall Street rallisi teknoloji devleriyle duraksadı. Kapanışta S&P 500 %0,5 değer kaybetti. Dow Jones %0,7 geriledi. Nasdaq 100 ise %1 düştü. Netflix'te vergi sorunları, Tesla'da kar marjları baskı yarattı. Texas Instruments ve IBM de beklentileri karşılayamadı. Ancak genel bilanço sezonu aslında oldukça güçlü. 2021'den bu yana en yüksek oranda şirket tahminleri aştı. Yatırımcılar büyüme hisselerinden çıkıyor, tüketim malları gibi savunmacı sektörlere yöneliyor. Korku endeksi VIX 18,6 seviyesine yükseldi. Avrupa borsalarında ise karışık bir seyir vardı. Stoxx 600 %0,2 düştü. FTSE 100 ise %0,9 yükseldi. Lüks tüketim ve teknoloji hisseleri baskı altındaydı. Barclays bilançosuyla gayrimenkul sektörü beklentilerle yükseldi. Emtia piyasalarında belirgin bir ayrışma gördük. WTI petrol %3,4 artışla 59,20 dolara çıktı. Brent petrol %3,5 artışla 63,47 dolar oldu. Sebep jeopolitik haberler ve düşen stoklar. Altın ise kar satışlarıyla %0,5 geriledi. Ons fiyatı 4103 dolara indi. Bitcoin %2,6 düşüşle 108 bin dolarda. Ether ise %4 değer kaybetti. Bu da riskten kaçış eğilimini yansıtıyor. Şimdi yatırımcıların izlediği kritik teknik seviyelere bakalım. S&P 500 için ana destek 6587 puan seviyesi. Ana direnç ise 6730-6760 bandı. DAX endeksinde ana destek 23.980 puan. Direnç ise 24.200 seviyelerinde. Altında ana destek 3741 dolar seviyesi. Direnç ise 4300-4400 dolar bandı. WTI petrolde yakın dirençler 62,6 ve 66,1 dolar. Avro dolar paritesinde 1,1629 artık direnç. Aşağıda 1,16 potansiyel destek olarak izleniyor. Bitcoin ise 108 bin dolardan işlem görüyor.
Peki kısa vadede nelere odaklanmalıyız? Öncelikle ekonomik takvim sakin, önemli bir veri açıklaması beklenmiyor. İkincisi, bilanço sezonu kritik olmaya devam edecek. Özellikle teknoloji dışı sektörler izlenecek. Üçüncüsü, jeopolitik riskler volatilite yaratabilir. ABD-Çin gerilimi ve petrol anlaşması haberleri önemli. Bu riskler şirketlerin finans yöneticilerini de etkiliyor. İş dünyası liderleri için çıkarımlarımız şöyle. Birincisi, risk yönetimi stratejilerini gözden geçirin. Kur ve emtia fiyatlarına karşı korunma önem kazandı. İkincisi, sektörlerdeki değişimleri yakından izleyin. Tüketici harcamaları ve yapay zeka trendleri önemli. Stratejik planlarınızı bu dinamiklere göre güncelleyin. Üçüncüsü, bilanço sağlamlığı ve nakit akışı kritik. Yüksek faiz ortamı ve zayıf yatırımcı güveni bunu gerektiriyor. Günün ana temasını özetleyelim. Piyasalar güçlü bilançolar ile artan riskler arasında bir denge arayışında. Piyasadaki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, yayınlarımızı beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu yayın yatırım tavsiyesi değildir.